Tüm ibadetlerini yerine getiren biri ve dinin tüm şartlarını getiren biri ama oy vermenin şirk olduğunu bilmeyen biri, o kadar yaptığı ibadetler ve yerine getirdiği şeyler hepsi boşa mı gidiyor? Şimdi bazen sorular arkadaşlar vakayla örtüşmüyor. Yani sorunun kendisi vakayla örtüşmediği için cevap verilmesi de aslında gerekmiyor. Yani bugün yaşadığımız ortamda oy kullanmanın kişiyi iman dairesinden çıkaracağını bilmeyen insan imanı hiç anlamamış bir insandır. Yani biz burada bir kağıt parçasından bahsetmiyoruz. Yani ben şuraya atıyorum niye kafir oldum değil mesele. Mesele bu kağıt parçasının Allah'ın hakkı olan teşri, kanun koyma, insanları yönetme, nasıl ki yaratma onda, yönetmenin de onda olduğu bir alanı kendin gibi aciz birine verip al beni yönet demek. Yani bunu bilmemek bu dini anlamamaktır. Ondan dolayı soru bu vaka açısından yanlış bir sorudur. Tabii ki de bunu ki bilmediği kanısında değilim. Yani şu an o kişiye deseniz ki ya senin oy verdiğin adam demokrasiyle yönetiyor, laiklikle yönetiyor, yani bunu bilmiyor musun? Yani size der ki sen bana salak mı demek istiyorsun der yani. Aklımla mı dalga geçiyorsun? Tabii ki biliyorum der. Der yani. Bunu biliyorsa onun için bu sorunun cevabı onun kafir olduğudur.